Arkadaşlar, benim adım Aliberk. Bugün sizlerle tek Demir Pençe Kulübü'nün hocası olmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer merak ettiyseniz yeni almadım. Bakın buradan da anlayın. Sallanıyor. Bir iki yıllık falan. <laughs> Yeni fark ettim. Bu niye yok lan ben de dedim. Şimdi devam. <laughs> Kafam uyuyor mu ki? Oldu. Tamam, şimdi duyabiliyorum. İnşallah size de mikrofonun şeyi geliyordur. Yani son çalışıyordu. Lan niye yamuk gibi geldi bana? Neyse. Teklifi reddet diyelim. Romanya bana teklif yapmış. Hadi lan oradan. İyi. Bu arada arkadaşlar bir saat sonra <clears throat> Türkiye İspanya var. Belki de bunu sonradan çıkartabilirim. Merak etmeyin. Durun. Tamam, bunu çıkartacağım. Bu biraz şey oldu. Takabiliyormuşuz biraz. Arkadaşlar üzgünüm, sizi biraz bekletiyorum. Aman aman aman, televizyonu kıracaktım. Tövbe. Bunu şöyle bir muhtaç olarak takalım. Bu burada şarjı bitti herhalde bunun. Şöyle bunu televizyonun köşesine de taktık. Tamam. Devam edelim. Rahatsız etti biraz beni. Neyse, maç günü dedik. Mulekamız falan var. Hızlı simüle Alanya'yı küçüğün golüyle yendik. Helal. Bu videoda arkadaşlar az olabilir. Bu tablete dayanma hissi veremiyorum maalesef. Şu şeyle arkadaşlar şey yaptım. Feshettim sözleşmeyi önceki bölümde hatırlarsanız. Emre neydi? Bir şeydi. Ve 16 Şubat'tayız. Maç günü dedik. Kadroyu düzenleyelim. Şu aslan işte. Bu adamı niye oynatmıyorsunuz ki? Ama daha doğrusu bu adamı keşke satsaydık. Stoperlerime baksana, adam gibi. Adam gibi. Şöyle hızlıca bir simüle edelim Başakşehir maçını ve Başakşehir bizi yendi. Bir kez atmaya devam ediyor ama şey olmuyor, dayanamıyoruz. 4 teklif mi? Abartma. Uf. Ama o adama 100 milyon et yani. Daha yüksek para bekliyorum. Bedelsiz mi?
Vermem. Hiç bakma. Görüşme yapmayacağım. Telif yiyorum. Veya yapayım mı? Veya reddet. Bu paralar yemezler. Bu arada sesi kısıyorum. Tamam. Bu arada ses olmasın. Çünkü telif yiyoruz sonra. O telif atanlar. Bence 6000 mi yapsak? Sadece bir 10 milyon arttı. Oo, kabul etti lan 6000. Ama yani Kocaeli'ye de verelim. Bir görüşme yapalım. Bunlardan da bir adam alabilirsek olur. Oyuncu değişimi. Santraforlara da. Bizim santrafor değil, kanat. Da değil. Orta saha. Ha da değil. Stoper. Şu adam adama benziyor ama. Karşılığında bu. İstemiyor ya. Adamdan bir istediğimiz şey stoper. Stoper, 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 stoper. Bir gün falan filan. Bu arada transfer döneminde Yusuf Sarı'yı alacağım. Aklıma o geldi. Yaz transferde. Hızlı simüle et dedik. Göztepe'ye yenildik. Uuu, yendik. Muleka bir tane de at ya. Simüle ettiğim maçların hiçbirinde Muleka atmıyor ya. Üzülüyorum abi. Kocaeli maçı iki teklif almış. Stoper verirseniz babam şu takım da stoper gezmez ama bak şunda gezer gibi duruyor. Önce bununla bir görüşme yapalım. Bunun bir adam stoperi vardır herhalde. Stoper. Bu Löflen'e. Löfgren şey. Bu da hayır diyor. Bence bu adamlar verir. Bu adamlar babasını verir. Bir görüşme yapalım. Verirler bu adam. Bir dakika. Stoperlerinde adam var mıdır? Zaten 3 stoperimiz var diyor. Bek alalım o zaman. Bekle.
Sol bek yapalım. Şu adamı bak sevdim. Şu adamı istiyorum. Gene 62 ama. Yani istemiyorum. Bak Emrah Yiğit'i veririm. İyi düşün. Simon. Şu Simon'u deneyelim. Simon da istemiyorsun. İyi o zaman ne yapalım, ne yapalım? Kanat oyuncularınıza bakalım bir. Oo bak şu bir adama benziyor yani. Hayır kabul etme zaten, etme de uğraşıyoruz. Emrah'ın da golleri varmış. Biraz maç oynayayım ya. Dike helalsin. Lille'den adam mı alsak da Lille'den kimi alacağız? Kafa da gidiyor benim. Aa, yaz transferinde değil ki. Bak şimdi biz bu oyuncuları garantiye... Oo, büyük kulüp. Bu adamda bir tane stoper vardı. Bu takımı ben biliyorum. Bunlarda bir stoper vardı. Yine de buradan bir bakalım. Oo, bu da güzel ama bu bile oyuna benziyor. Aga be, Jordan da futbolu bırakacak neredeyse. Bıraktı mı lan, ne işi? Bu sezon herkes gidiyor. Sergio Busquets baba bile gitti. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Şu genç bir stoper alayım. 19 mu 20 mi? Şu biraz yeniye benziyor ama verirseniz. Lan niye vermiyorsun? Öldüreceğim seni vallahi bak, tövbe estağfurullah. Teklifi reddet. Ben bu kaleciyi şu Gullit. Ne bu? Maç günü dedik. Bu maç oynayacağım. Çünkü Dike'de de gol atamıyor. Hiç kimse gol atamıyor. Ben attırabilirim.
Teknik direktörün bugünkü kadroda yaptığı hamle çok konuşuldu.
Hadi be. Şu Kocaeli'yi yenelim.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Evet, Kocaeli Stadyumundayız.
Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Kocaeli'nin Kocaeli Stadyumundayım ben de.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Hadi Denizli'den
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Bu büyük mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahadaki kahramanlarda.
Hocam penaltı ama. Ayağına taktı beni. Yo yo yo, onlara verdim. Onlara verdim.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum.
Yine kaleci ya.
Herkese keyifli seyirler.
Direkt içeriye. Lan nasıl pas? Süper. İçeriye gidin gidin. Hadi yaparsın Ege. Ege Ege.
Demir Ege. Demir Ege. Bak bak nasıl? İçeriye gitti.
Ve top ağlara gitti. Ancak hakem offside konusunda hiç tereddüt etmiyor.
Çok açık bir şekilde ofsayttaydı.
Hadi lan sen ne Muleka abi.
Yardımcı hakem için kolay bir pozisyon.
Adam öyle bir unutturmuş ki kafa golü atıyor ama offside yani. Çok saçma durum. Yüzümü göstereyim. Yüzde gitti. Bu video bir 18 dakikalık bir video bitecek.
Can Keleş. Topa müdahalesi başarılı.
Şu maçta bir gol atayım da içim rahatlasın biraz. Muleka nasıl kontrol?
Arkadaşının koşu yoluna havadan gönderdi. Şimdi bir karşı hücum şansı.
Jackson Muleka.
Top ağlarda. İlk dakikalarda golü bulmayı başardılar.
Muleka. Jackson Muleka giydi demir pençe formasını. Eski günlerine
Evet, golün tekrarı ekranda.
geri kavuşuyor.
Baskıyı iyice arttırdıkları bölümde zaten çok sayıda fırsat bulmayı başarmışlardı.
Jackson
Yani bu gol geliyorum dedi.
5 kalıyla bitirdim.
Topu muhafaza edemiyorlar.
Veya hadi. Bu maçta bir gol, bir tane daha gol atayım sonra simüle.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var.
Veya atmayayım ya, hemen simüle edelim. Ya Kocaeli'yi %100 yenileceğiz zaten. Uuu, yendik. Muleka, Dikez, Johnson. Sonunda simüle ettiğim bir maçta Muleka'nın gol atması. Lan Türkiye Kupası'nda da Kocaeli'ye. Türkiye Kupası'nda da Kocaeli'ye. Mart'lara geldik. Mart, Nisan, Mayıs. Şampiyonu belirleyen aylara geldik artık. Deneyeceğiz. Muleka deneyeceksin. Deneyecek. Bismillah. Yendik. Yendik. Petkovic'in golü olsa bile Macar yapıştırmış. Huh. Kurtulduk. Yarı finalde miyiz? Galatasaray. Ligde kaçıncıyız ona bir bakacağım. Ligde şu an dördüncü müyüz? Galatasaray maçını da simüle yenildik. Ya Demir Ege ve Macar atmış. Dikes penaltı kaçırmış. Dikes battın. Batırdın bizi Dikes. Bak altıncıyız. Bak ligde tutunma noktasındayız. Ya çıldırtacaklar. Hemen galibiyet alıp herkesin önüne geçmemiz lazım. Çünkü biz büyük kulübüz. Hemen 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 şu Gençler Birliği'ni önümüze çıkan rakipleri şu an tokatlamamız gerekiyor. Çok zor. Ve Oğulcan sıkıntı yok. Bir puan. Hadi çok kötü tutunma noktasındayız. Gidiyorum. Yes! 3. 3 3 3. Tutunma noktası.
Ben işte bunları istiyorum. Böyle 3. sıraya tutunmamız gerekiyor. İşte yenilmememiz lazım. Kasımpaşa biraz bizi zorlar. Ama deneyeceğiz. Zor. Zor olsa da sadece önümüzde hücum oynat. Yalnızca hücum oynatacağım önemli anları.
Büyük mücadelenin başlamasına artık çok az kaldı.
Ve gol atalım.
İki takım da... Merhaba değerli futbol severler.
Ben oynamıyorum. Bakın ben oynamıyorum.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Maç benimki oynuyor. Ha, önemli an tamam.
Takımlar hazır ve...
Tamam hocam, gol atarım ben.
Öne geçme şansı. Ve top ağlarda gol!
Tamam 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 hocam.
Harika bir aşırtmayla kaleciyi çaresiz bırakıyor.
Hadi geç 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 geç. Tamam oynadım. En cringe gol atamadığım o üçlük sergisi işte. İçeriye baktı. Orada no look pas ama değerlendiremedik. Top kaybı. Şimdi bir korneri değerlendireceğiz. 50. dakika 1-1 olmuş. Şöyle bir orta.
Ceza sahasına doğru kullandı.
Kafa.
Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı.
Olmadı. Top kaybı. 2-1 mi oldu? Bilmiyorum. 80. dakika. Kimin kalesi? Kimin kalesi? Estağfurullah.
İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Ha, bana göre top kaybı ya.
Hücum sırasında top kaybı ve bu düdükle mücadele sona eriyor. Ev sahibi bugün sahadan yenik ayrıldı.
Kasımpaşa yendi. Ben önemli abi, özür dilerim kardeşler, demir pençeli kardeşler. Çok kötüyüz zaten. Bir de Fener maçı. Ah, Kasımpaşa'yı şey yaptıktan sonra bir de Fener maçı. Eh bak kalecimiz de milli takımda. Git lan, o kadar gol yiyorsun zaten. Senin yüzünden ligde tutunma mücadelesi veriyoruz. Baksana 5'teyiz abi. Konferanslık takımız şu an. Nisan Mayıs. Obo, şu Fener maçını yenmemiz lazım. Yenmemiz lazım.
Bugün herkes onu takip ediyor.
Bakalım. Gelin oğlum, gelin gelin.
Ligde en çok... Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Sizi var ya Kadıköy'de yeneceğiz. Gömeceğiz. Hadi be, gömemeyiz derken tutunmacı geldi.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Bugünkü süper...
Muleka.
Tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Muleka.
Ve gol geldi.
Kalede kim olsa fark etmez.
İlk golü çok erken buldular.
Gerekirse kalede Neuer olsun.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
Hani
Tabiri caizse defans ortada yok diyebiliriz. Bu durumda kalecinin de bir şey yapması pek mümkün değildi.
Neuer. Demiyorum ki sarıyla veriyorum. İşte bu da
Pası yere.
rakibin şeyi.
Hızlı bir kontratak olabilir.
Hocam. Vur bakalım. Helal işte bu. Demir pençe oyuncusu böyle.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
Hadi Dikes. Hadi Dikes.
Kaleye vurma şansı sürüyor.
Dikes.
Ve bir gol daha geldi.
Ağlarda.
Şimdi doyasıya kutluyorlar.
Dikes. Dikes. Benim Antalya
Ve durum 2-0'a geliyor.
Sen
Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Muleka'nın önünde. Muleka.
Ve top ağlarda bir gol daha geliyor. Maçın ilk dakikalarında fark 3'e çıkıyor.
Ne? 21 maçta oğlum gol ne demek ya? Yine iyi yaptım.
Ve skor 3-0'a geliyor.
Muleka. Muleka. Muleka Erdem Can. Spikerliği ben yaptım ya.
Etrafında pas opsiyonları var.
Küçük, daha doğrusu spikerlik ben pek bilmiyorum ama şarkıdan küçük Macar verdi pasını.
Topun hedefinde Muleka.
Muleka.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Muleka bir kaleye baktı, bir arkadaşına kaleye baktı.
Kaleci kurtardı, tehlike sürüyor.
İkinci pozisyon dışarıya.
Voleyi vuruyor ve az farkla kaçırıyor.
Dışarıya Vorobyov.
Şık bir vuruş denedi.
İşte Ali Berkay'a.
Gole de çok yaklaştı.
Bir önceki randevularından galibiyetle ayrılan teknik
Kadıköy'de deplasmanda 5-3 ne ara 5-3 en yazıyor ya. Maç sonu 4-1 bitmiş. En-Nesyri atsan ne olacak? Demir Ege de atmış. Oh zaten Beşiktaşlı ya. Fener'den hırs çıkardılar. Bak yine 5.'yiz ya, şaka gibiyiz. Sevmediğim şey bile Başakşehir bile şeydi. Antalya'yı yenmemiz lazım. Bu bizim derbimiz. Yes, Muleka. İlk defa simüle yaptığım bir maçta Muleka gol attı. Şaka gibi. Şaka gibi yani. İki teklif kime? Ya kaleciyi vermem anlayın. Reddet. Oo, güzel kaleci aslında. Kurtarır mı? Kurtarır.
Ama neyse. Artık o kaleci oynayacak. Bak şimdi memnunsun. Lan. Rams Başakşehir Young Boys'tan oyuncu ediyor transfer. Oyuncu ediyor transfer, şaka gibi. 20 şu maçtan sonra geri bitiriyoruz. Ve 1-1, sıkıntı yok. Tutmaz yine Emre Ege. Ve arkadaşlar videomuz burada bitsin. Biraz kısa video oldu. 20 dakikalık. Neredeyse. Çünkü arkadaşlar tam da şeyimiz vardı. Şarj bitecek. O zaman bay bay.